Bazı insanların nasıl inanılmaz derecede zengin olabileceğini, diğerlerinin ise nasıl geçim sıkıntısı çektiğini hiç düşündünüz mü? Bu, size zengin olmanın gizli bir formülünün olup olmadığını merak ettiriyor mu? Ama bu videoda 10 madde halinde paylaşacağım. Zenginlerin yaptığı, fakirlerin yapmadığı şeyler genellikle finansal başarı ile finansal sıkıntı arasındaki farkı oluşturur. Bir numaralı madde, zenginler gelir kanununa inanırlar. Zenginler, kendilerine sağladıkları değerle doğru orantılı olarak ödeme alacaklarına inanırlar. Başka bir deyişle, eğer dünyadaki hemen hemen herkesin istediği veya ihtiyaç duyduğu bir ürünü oluşturmanın ayrılmaz bir parçasıysa, o zaman onlara buna göre ücret ödenmelidir. Zengin bireyler, sonuç odaklı bir dünyada yaşadığımız için önemli olan tek ölçütün çıktı olduğunu anlarlar. Sıkı çalışma başarıyı etkileyen bir faktördür. Artan girdi her zaman daha fazla çıktı anlamına gelmez ve bu, katma değerli sonuçlar elde edildiğinde verimsizliğin bir işareti olabilir. Tutarlı bir şekilde üretilmiyor, bu nedenle yoksul insanlar genellikle 2 numaralı çıktı yerine yalnızca girdilere odaklanarak hedefi kaçırıyorlar. Zengin bireyler, ne kadar çok öğrenirsen o kadar çok kazanırsın deyimiyle yaşarlar. Dünyanın en büyük yatırımcısına bir zamanlar başarının sırrını sormuşlardı. Kitap yığınlarına işaret ederek cevap vermişti ve her gün böyle 500 sayfa oku demişti. Bilgi böyle işler, bileşik faiz gibi büyür. Herkes bunu yapabilir, hatta yapmalıdır. Ama maalesef çoğu insan bunu yapmaz. Warren Buffett, coşkulu bir kitap okuyucusu olarak yalnız değildir. Dallas Mavericks'in sahibi Mark Cuban her gün 3 saatini kitap okumaya ayırır. Microsoft'un kurucusu Bill Gates yılda 50 kitap okur, neredeyse haftada bir kitap bitirir. Elon Musk, Tesla'nın yaratıcısı, roket bilgisini ders kitaplarından öğrendiğini iddia eden bir kitap kurdu. 3 numara, zenginler engeller yerine fırsatları gözetirler. Bir zamanlar kendini uzak bir ülkede yerlilere ayakkabı satmaya çalışırken bulan bir ayakkabı satıcısı vardı. Tek sorun orada ayakkabı giydiğini ve satışların genellikle oldukça yüksek olduğunu bilmekti. Satıcı, hayal kırıklığı içinde pes edip bölgeyi terk etmeye karar verdi. Ancak çıkarken başka bir ayakkabı satıcısıyla karşılaştı. "Bu şehre girme zahmetine girme," dedi ilk satıcı. "Bu insanlar ayakkabı bile giymiyor." İkinci satıcının gözleri fal taşı gibi açıldı. "Kimse ayakkabı giymiyor, o zaman şehirdeki herkese bir çift satabilirim." Görüyorsunuz ki bu tamamen bir bakış açısı meselesi. Yoksullar sıklıkla engelleri görür ve hızla pes ederken, zenginler içinse cılız fırsatlar ve pek çok kişinin hayal bile edemeyeceği arenalara girmek mümkündür. 5 numara, pozitif ve başarılı insanlarla ilişki kurarlar. En çok zaman geçirdiğiniz 5 kişinin ortalaması olduğunuz söylenir ve zengin insanlar sosyal çevrelerinin başarıya giden yolun anahtarı olduğunu bilirler. Bu nedenle başarı fırsatları ve olumlu şeyler hakkında konuşmaktan hoşlanan insanlarla vakit geçirirler. Dolayısıyla Başarılı bireylerin dünyaya bakış açılarını en iyi hale getirmek için iyi bir arkadaşlık içinde bulunma şansları daha yüksektir. Altıncı olarak, zenginler fırsat maliyetini görebilme yeteneğine sahiptirler. Bu kavram aslında iktisatçılar tarafından uzun zaman önce ortaya atıldı. Basitçe söylemek gerekirse, bir şeyi seçerseniz başka bir şeyden vazgeçersiniz anlamına gelir. Yoksullar genellikle belirli bir miktarda paraya sahip olduklarında ya bir şeyi ya da başka bir şeyi alabileceklerini düşünürler. Ancak her ikisini birden değil. Mantıklı gibi görünüyor, değil mi? Ancak zenginler her ikisini de nasıl elde edebileceklerini düşünürler. Yedinci olarak zenginler net değere odaklanır, çalışma gelirine değil. Yoksul insanlar genellikle saatlik ücretlerle konuşurken, zenginler bir kişinin net değerinin bir saatlik gelirden çok daha önemli olduğunu bilirler. Bir kişi saatte oldukça fazla para kazanabilir, ancak bunu nasıl koruyacağını bilmiyorsa sonunda yine fakir olacaktır. Zengin kişi, büyük bir net değerin pek çok fırsat getireceğini ve gelecekte daha fazla zenginlik yaratacağını bilir. Sekizinci olarak zengin bireyler disiplinli harcama kararları alırken büyük miktardaki parayı sürekli iyileşme ve finansal başarı için konferanslara, özel mentorluklara ve diğer etkinliklere yatırım yaparak her iki stratejiyi de kullanır. Dokuzuncu olarak zenginler ağ kurar ve düzenli olarak gönüllü olurlar. Zenginler bağlantılar kurmanın ve ilişkileri geliştirmenin değerini anlarlar. Arkadaş edinmek veya potansiyel müşteriler bulmak önemlidir. Ancak yeni insanlarla tanışmanın sadece bu avantajı yoktur. Aynı zamanda genellikle toplum katılım etkinlikleri aracılığıyla kolaylaşır. Zengin kişilerin neredeyse 3'te 2'si ağ kurar ve her ay en az 5 saat gönüllü olur. Bu videoyu beğendim, lütfen beğen düğmesine basın ve daha fazla bilgilendirici içerik için abone olun.